Herkese selamlar. Bir sonraki boğa dönemi için şimdiden hazırlıklar yapmak gerek arkadaşlar. Daha önceki boğa döneminde hatırladığınız üzere ilk yüze yeni coinler girmişti. Bakın mesela ilk yüze baktığımızda yeni girenlerden kimler var? Örneğin Polkadot yeni girenlerdendi. Daha sonra Shiba, Solana, Avalanche, daha sonra Cosmos gibi coinler, ApeCoin, bakın Near gibi coinler yeni piyasaya çıktı. Geçen boğa döneminde piyasaya çıktı ve ilk yüze girdiler arkadaşlar. Ve ilk yüze baktığınızda bunların yarısı hemen hemen yeni coinlerden oluşuyor. Şimdi bunları derledim size. Yeni çıkacak olan coinleri ve bunların içinden ilk yüze girebilecek güçte çok potansiyeli yüksek olan coinleri listeledim. Bunlardan ilki arkadaşlar Arbitrum. Arbitrum, Ethereum ana ağını tıkanıklıktan ve yüksek gaz ücretlerinden kurtaran ana Layer iki çözümlerinden biridir. İşlemleri tescilli yan zincirinde işler ve yeni zincir durumunu Ethereum ana ağına aktarır. Bu Arbitrum'un Ethereum ana ağına kıyasla önemli ölçüde daha düşük bir gaz maliyetiyle saniyede kırk bine kadar işlem gerçekleştirmesini sağlar. Örneğin Ethereum ana ağında Ethereum göndermek için bir nokta yirmi altı dolar fee alırken Arbitrum ağında bir Ethereum göndermek için sıfır nokta üç dolar bir ücret, e, alıyor. Dolayısıyla bakın bayağı bir fiyat düşük Arbitrum'da. Arbitrum, New York'tan Ed Felten tarafından kurulan bir geliştirme şirketi olan Offchain Labs tarafından başlatıldı ve Arbitrum'un geliştirilmesinin arkasında Steven Goldfeder var. Offchain Labs iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bire kadar üç yatırım turunda toplam yüz yirmi üç nokta yedi milyon dolar yatırım aldı. Yatırım aldığı firmalara baktığımızda Polychain Capital, Lightspeed Venture Partners, Mark Cuban, Coinbase Ventures, Pantera Capital gibi büyük firmaları var arkadaşlar. Arbitrum şu an e, yayında, yani şu an çalışıyor, portalı çalışıyor. Fakat henüz coin'i piyasaya çıkmadı. Coin'i henüz piyasaya çıkmamış olmasına rağmen bakın ekosistemi ne kadar geniş. Bakın bir sürü ekosisteminde proje var. Bunları gruplarsak bunların içinde cüzdanlar var, swap'lar var, lending'ler var, option protokoller var, kaldıraçlı borsalar var, işte faiz borsaları var, ödeme sistemleri var, Stable coin'ler var. E, likidite yönetim e, aplikasyonları var. DApp'lar var. N F T'ler var bunların içinde. E, daha sonra e, köprüler var. Merkezi borsalar var. Ve bayağı bakın bir sürü altcoin henüz daha Arbitrum'un token'ı çıkmamış olmasına rağmen ekosistemi çok geniş arkadaşlar. Bakın indir, indiriyorum aşağı doğru fakat hala bitmedi. Bir sürü ekosisteminde proje var. Bunların bir kısmı yayında, bir kısmı e, çıkacak. Şurada yayında olanlar da live yazıyor arkadaşlar. Yeşil. Ve çoğu da yayında olarak gözüküyor. Bir diğer çok güçlü proje arkadaşlar zksync. Her bir bilgisayar ağı aktarım hızı kapasitesiyle sınırlıdır. Çok sıkışık hale gelmeden önce ne kadar veri işleyebilir? Bu sorun özellikle belirli bir tür bilgisayar ağı söz konusu olduğunda şiddetlidir. Blokajlar. Blok zincirleri veri bütünlüğünü doğrulamak için ağ düğümlerine güvendiğinden tıkanıklığa eğimlidirler. İşte burada zksync gibi bir ölçek, ölçeklenebilirlik çözümü devreye giriyor. Sıfır bilgi yani Zero Knowledge kısaltması olan zksync, Ethereum'un ağ trafiğini boşaltan ve ana ağı tıkanıklıktan ve yüksek aktarım ücretlerinden kurtaran bir ağdır. zkSync'in varlığı Ethereum'a çok bağlı olduğundan genellikle katman iki ölçeklenebilirlik çözümü olarak adlandırılırken Ethereum'un kendisi bir katman bir ağıdır. Ethereum'un ölçeklenebilirliği çeşitli iyileştirmelere bağlıdır. Bazıları iyimser toplamalar veya sıfır bilgi toplamaları olarak adlandırılır ve bu trafiği boşaltır, ücretleri düşürür ve Ethereum deneyimini hızlandırır. En popüler katman iki ağlarından bazıları Polygon, Arbitrum, Immutable X ve Optimism'dir. zksync Ethereum'u nasıl ölçeklendirir? Ethereum için katman iki ölçeklendirmenin iki ana bileşeni vardır: Toplamalar ve kriptografi. zksync bunları tek bir ölçeklenebilirlik çözümünde birleştirir. zkSync'in pratik avantajları nelerdir? Transfer ücreti Ethereum'un katman bir ücretinin yüzde birine kadar düşürülür. İşlem sayısı Ethereum'un on dört T P S'ten iki bin T P S'in üzerine çıkıyor. zksync katman ikiden Ethereum katman bire dijital varlıklar neredeyse anında taşınabilir. zksync ne kadar çok işlemi hacmi olursa alırsa dijital varlıkları çekmek için o kadar az zaman harcar ve bu da zkSync'i Ethereum ölçeklendirmesinde öncü yapar. zksync ekosistemine baktığımızda arkadaşlar bayağı bir altında proje var. Bunların içinde gruplarsak DeFi, wallet yani cüzdanlar, infrastructure, ödeme sistemleri, sosyal aplikasyonlar, daha sonra köprüler, oyunlar, e, D A O'lar, N F T'ler, e, güvenlik uygulamaları, dijital I D uygulamaları ve araçlar gibi bir sürü altcoin'ler, projeler var arkadaşlar. Ve zksync gördüğünüz gibi daha token'ı çıkmamış olmasına rağmen ekosistemi çok büyük ve çok genişlemiş durumda. Ve bugüne kadar dört yüz elli sekiz milyon dolar yatırım almış zksync ve yatırımcılarına baktığımızda Ethereum, U S V, Decrypt, O K X, Bybit, Ripio, Hashed, A on altı Z, Blockchain Capital, Coinbase, Huobi, Crypto nokta com, ParaFi gibi çok büyük yatırım firmalarından yatırım almış arkadaşlar ve dört yüz elli sekiz milyon dolarlık yatırım çok büyük bir, e, yatırım ve bu firmaların, e, bu projeyi çok güvendiğini gösteriyor. Bir diğer proje arkadaşlar sui. Sui merkezi olmayan gecikmeye duyarlı uygulamalara hizmet vermek için Mysten Labs tarafından geliştirilen yüksek performanslı bir katman bir blok zinciridir. Yani bir blockchain. Aptos gibi Sui blok zinciri başarısız bir Meta Corporation blok zinciri platformu olan Diem'in çalışmasına dayanmaktadır. Sui kodu Diem için geliştirilen Move dilinin geliştirilmiş bir versiyonu kullanılarak yazılmıştır. Sui blok zinciri, Diem blok zinciri ve Move programlama dili üzerinde çalışan Meta Corporation'ın bir bölümü olan Novi Research'teki bir grup eski üst düzey yönetici ve geliştirici tarafından Eylül iki bin yirmi birde Kaliforniya'da kurulan Mysten Labs tarafından geliştirilmiştir. Novi Research'ün eski araştırma ve geliştirme direktörü Ivan Cheng, Mysten Labs'in kurucu ortağı ve C E O'sudur. Sui geliştiricileri onu yüksek bant genişliği, hızlı ve ucuz işlemler ve kullanımı kolay bir Web üç arayüzü ile genel amaçlı bir ağ olarak konumlandırıyorlar. Mysten Labs'in misyonu yüksek performanslı, merkezi olmayan uygulamaları çalıştırmak için bir platform oluşturmaktır. Sui token'ın çeşitli işlevlere hizmet etmesi amaçlanmıştır. Doğrulayıcı oranı, staking yoluyla doğrulayıcılara yetki verme, işlem ücretlerinin ödenmesi, Sui ekosisteminde takas, yerleşim ve birikim araçları, zincir üzerinde oylama yoluyla Sui'nin blok zinciri yönetimine katılım. Ve Sui'nin ekosistemine baktığımızda merkezi olmayan borsalar, SuiSwap, MoveX, DeFi hizmetleri, Cetus, Porto Labs, K X Finance, Leist protokolü, çapraz zincir köprüler, Wormhole ve Axelar Network, alan adı hizmetleri, Suiname Service, Suins, sosyal ağlar, Coming Chat, Ask Me X, Piranha, N F T pazar yerleri, BlueMove, Sui Art, Sui Gallery, N F T koleksiyonları, Sui Punks, Sui Birds, Sui Droplets, oyunlar, e, Extreme, F bir Dog, Netmarble gibi ekosisteminde projeler var arkadaşlar. Bunlar içinde cüzdanlar da var. Ethos gibi, e, sui gibi, Suiet gibi cüzdanlar da var. Baktığımızda bakın ekosistemi de bayağı gelişmiş durumda. Bayağı büyük bir ekosistemi var. Henüz daha token'ı piyasaya çıkmamış olmasına rağmen. Ekibe baktığımızda e, C E O Ivan Cheng, e, Co-founder Adeniyi Abi-, Abiodun, gene Co-founder Sam Blackshear, Co-founder George Danezis gibi bakın, e, ekip bu şekilde. Ve yatırımcılarına baktığımızda A on altı Z, Redpoint, Lightspeed, Coinbase, Electric Capital, Standard Crypto, Samsung Next, e, Slow Ventures, Elad Gil gibi büyük yatırımcıları var arkadaşlar. Evet, bugünkü video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip ederseniz ve videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.